Evet, Ağustos ayında ateş burçları neler bekliyor videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım Ağustos ayı gündeminde Koç, Aslan, Yay burçları için, yani ateş grupları için nasıl enerjiler var? Gündemlerinde neler var? Sürprizler var mı? Güzel gelişmeler neler? Bir bakacağız. Altın Tarot'tan aldım. Zen Tarot'tan da üç kart seçeceğim. Bir de şuradan aldım. Bunları kenara koydum. Arkadaşlar beni Instagram'dan gizli alt tire periler hesabından da takip edebilirsiniz. Orada da astrolojik paylaşımlarım var, deste seçlerim var, mini açılımlarım var. Eril dişil açılımları da yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi Akaşik Tarot'tan da güzel bir niyet alarak iki tane kart seçeceğim. Şuraya ve buraya gelsin. Bir de Kuantum Kehanet destesinden iki tane kart istiyorum. Şöyle. Evet. Bir bakalım. Açmadan önce şuraya güzel derin bir nefes alarak bir niyet verelim. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize, zihnimize bilgelik getirsin. Hepimize rehber olsun. Haydi bakalım açalım. Kılıç Kralı. Hmm. Kılıç Dörtlüsü. Para Yedilisi. Hmm. Soytarı. Ahlak. Ve hiçlik kartı. Ateş gruplarına enteresan kartlar geldi. Ahit sandığı ve yansıma. Hmm. Bunlar da büyük arkanalardan geldi. Kont. Sevgi dolu kadın ve aile. Hmm. Ateş grupları. Bir bakıyorum. Ateş grupları zor bir dönemde anlaşılan. Kılıç Kralı'yla başlıyoruz. Kılıçlar zihinlerle ilgili kartlar ve kılıç dörtlüsü de gelmiş yanına. Burada bir hmm, adeta derin düşüncelere dalma durumu söz konusu. Ve altına da ahlak kartını gelmesi çok enteresan. Ee, Galiba bazı toplumsal kurallar, bazı sınırlandırmalar, geleneksel bazı ailevi durumlar mı söz konusu acaba sizin böyle derin düşünmenize, biraz böyle tabiri caizse inzivaya geçmenize neden olan bir takım durumlar var hayatınızda. Ee, öncesinde e, Kılıç Kralı'yla e, keskin kararlar alınmış. Ama sonrasında bu kararlar galiba biraz acemice alınmış. Belki hani ani ve fevri hareket ederek bu kararlar alınmış. Soytarı kartı ile beraber gelmesi biraz böyle acemice kararlar alındığını gösteriyor bana. Çünkü arkasından e, bir kaçma ihtiyacı hissetmişsiniz. E, bir takım bir boğulmuşluk, belki bir toplumsal kurallar ve ahlaki bazı e, durumlardan dolayı rahatsız hissetmişsiniz kendinizi ve kendinizi bir inzivaya, bir e, dinlenme dönemine, istirahate çekmek istemişsiniz galiba. Ortada gelen kart bunu gösteriyor, kılıç dörtlüsü kartı. Sonrasında bir para yedilisi ve hiçlik kartı var. Aynı zamanda e, Akaşik Tarot'tan ve e, Kuantum Kehanet Destesi'nden gelen kartlara da bakıyorum. Bunlar e, söz konusu durumun bir duygusal bir mevzu olabileceğini gösteriyor. Sevgi dolu kadın ve aile kartı gelmiş. E, söz konusu olan durum acaba hani e, hayatınızdaki kişiyle ailevi çatışmalar mı söz konusu? Hmm, aileyle ilgili anlaşmazlıklar mı var? Bundan dolayı kendinizi biraz e, zorlanmış, bir kısıtlanmış hissetme durumları var. E, ama çok büyük kartlar da gelmiş Akaşik Tarot destesinden. Burada ahit sandığı ve yansıma kartları da çıkmış. E, evet, ahit sandığı kartı özellikle e, dünyevi anlamda bir sözleşmeleri, yasal bir takım satışları, mülkiyet devri vesaire o tür konuları gösterir. Geniş, geniş anlamıyla baktığımızda ise karmayı gösteren karttır. Yani hani e, bu dünyada acaba gerçekten ilerlemeniz gereken e, hayat yolculuğunda ilerliyor musunuz? Buna bir dikkat etmeniz gerekiyor. Bu Ağustos ayında özellikle dikkat etmeniz gereken konu bu. Zaten Kılıç Dörtlüsü bir inziva, bir kendi içine e, dönme dönemi var. Acaba şimdiye kadar hani e, başkalarının e, söylediği bir hayat tarzını mı benimsedim? Ben ben olarak gerçekten ilerledim mi bu yaşa kadar, bu zamana kadar? Yoksa hani ailemin, çevremin, sosyal çevremin e, beni e, götürdüğü yolda mı ilerledim? Kendi ruhsal planıma uygun bir hareket ettim mi? Onu emin olmanız gerekiyor. Çünkü hani para yedilisi biraz bir hem gecikme kartıdır, hem biraz yolculukları da gösterir. Ee, biraz böyle durup bir dinlenme, düşünme zamanıdır. Acaba doğru ilerliyor muyum? Şimdiye kadar neler yapmışım? Geçmişe dönük olarak bir e, düşünürsünüz, bir gözden geçirirsiniz. Adeta bir muhasebe yaparsınız.
Ve burada bir hiçlik kartıyla beraber gelmesi çok enteresan. Ee, acaba çabalarım boşuna mıydı? Şimdiye kadar uğraştım, çabaladım ama hani e, acaba gerçekten geldiğim yol doğru yol mu? Şu anda ulaştığım nokta benim varmak e, istediğim nokta mıydı? Gerçekten burada mı olmalıydım? Böyle bir hayatı mı istiyorum ben diye bir sorgulama döneminde olabilirsiniz. Ateş burçlarında böyle bir durum var. Ait sandığı dediğim gibi karmayı gösteren bir karttır. Karmanıza uygun bir hayat e, yolculuğunda mısınız? Doğru mu hareket ediyorsunuz? Bunu gösteriyor. Ve altında yansıma kartı da gelmiş. Yansıma kartı da biraz böyle sezgilerinizin yükseldiği bir döneme işaret ediyor olabilir. E, kendi içinizdeki e, dürtülerle duyguları birbirinden ayırt etmek gerektiğini gösterir. Yani ben dürtülerimle mi hareket ettim, e, içgüdülerime göre mi hareket ettim, e, duygularımla mı, sezgilerimle mi, sezgilerime güvenerek mi hareket ediyorum, yoksa e, başkalarının e, söylemlerini kendi e, kendi düşüncelerimmiş gibi benimsedim. Bu zamana kadar acaba kendi hayat yolumda doğru bir şekilde ilerledim mi? E, bunu anlamanız gereken bir dönem bence. Burada hem aile kartı var. E, belki ailenizle ilgili bir takım e, gündemler söz konusu. Sevgi dolu kadınla beraber geldiği için bunun ya siz bu sizsiniz bu sevgi dolu kadın. Gereğinden fazla fedakarlık verdiniz. Hep ailenizin istediği şekilde bir kişi olmaya çalıştınız ve bu yolda ilerlediniz ve bir süre sonra yorulduğunuzu ve aslında istediğinizin bu olmadığını fark ettiniz. Ya da hayatınızda sevgi dolu bir kadın var. E, aileyle o kadın arasında kalıyorsunuz. E, eğer erkekseniz buna rezone olanlar için. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Burada çok e, spesifik bazı şeyler çıkmış. E, başka bir olasılığa imkan vermeyen kartlar görünüyor. E, burada sanırım e, karar vermeniz gereken bir dönem. Ağustos ayı sizin için bir muhasebe dönemi gibi, bir değerlendirme dönemi gibi. Doğru kararı verme, vermeniz için belki de kendi kendinize kalmanız gerekiyor gerçekten. Bu kararı vermek zor olabilir sizin için. Çünkü bundan sonra hayatınızın bundan sonrasına bu dönemde belki karar vereceksiniz. Sizin için önemli bir ay olacak gibi görünüyor Ağustos ayı. Evet, Ağustos ayında ateş gruplarına, ateş enerjisi olan kişileri, koç, aslan, yay enerjisi taşıyan kişilerin böyle bir enerjiler bekliyor. Gerçekten yoğun enerjiler çıkmış ateş burçlarına. Kolay gelsin diyorum ateş burçları için. Eğer rezone olduysanız videoya, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız, beğenirseniz, beğeni butonuna tıklarsanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman dediğim gibi kalbiniz daima yol göstericiniz olsun.